Merhaba gençler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları Atölyem kitabı değerlendirme testi yirminin sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Yanda verilen kartların üzerinde yazılan, yazılan sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diye sordu. Gençler on beş bölü yirmi ile şöyle kalemimizi alalım. Eksi dört bölü üçü çarpacağız. Peki arkadaşlar, burada arkadaşlar şöyle yapabilirim. Bakın, sadeleştirme yaparsak daha küçük sayılarla uğraşırız. on beş ile üç sadeleşir. üçe böldüm bir, üçe böldüm beş. E buradan gençler beş ile yirmiyi sadeleştirebilirim. beşe böldüm bir, beşe böldüm dört. Düzenleyerek yazalım istersek. İstersek tabii eksi dört ile dördü de sadeleştirebiliriz. bir ile eksi dördü çarptım gençler. Pay kısmında eksi dört var. dört kere bir payda da da dört olur. Eksi dördü dörde bölersek eksi bir olur işlemimizin sonucu ve B seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur dedi. Şimdi gençler e, ondalık gösterimli sayılarda bakın eksi sıfır tam yüzde dördü yüzde çarparken ne yapabilirim? İster gençler burada kısa yoldan çarpma işlemi yapacak olursam e, virgülü iki basamak sağa kaydıracağız demektir. O halde ne yapar? Evet, iki tane sıfır olduğu için iki basamak sağa kaydırdım. Yanıtı eksi dört olur. Bu ifade doğrudur. Tabi biz bunu gençler istersek eksi dört bölü yüz olarak yazıp bunu da yüzle çarpabilirim. Buradan yüzler birbirini götürür ve eksi dört sonucunu bu şekilde de görebiliriz. Peki üç tam bir bölü ikiyi gençler çarpma işlemi yapabilmek için öncelikle bileşik kesire çevireceğim. iki kere üç altı, bir daha yedi. yedi bölü iki çarpı iki. Gençler ikinin gizli paydası bir vardır diyorum. Buradan ikiler birbirini götürür. O halde işlemimizin sonucu yedi olur. Bu ifademiz de doğrudur. Evet. iki ile gençler burada eksi beşi direkt çarparız veya sadeleştirebiliriz sevgili gençler, fark etmez. Şöyle yapalım. iki ile eksi beşi çarparsam eksi on bölü eksi beş ile ikiyi çarpıyorum. Eksi on oldu. Eksi onu eksi ona bölersem bakın aynı işaretli sayılar birbirine bölürse artı olur. onu ona böldüm bir. Artı bir olması gerekiyordu. Burada eksi bir olduğu için üçüncü ifade yanlıştır. O halde bir ve iki doğrudur diyorum. Ve Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyorum.
Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Gençler üçüncü soruda eksi iki tam bir bölü iki rasyonel sayısının çarpma işlemine göre tersi x olduğuna göre x çarpı bir bölü iki işlemin sonucu hangisidir? Gençler öncelikle eksi iki tam bir bölü ikiyi çarpma işlemine göre tersini bulmak için öncelikle ne yapmamız gerekiyor? E, bileşik kesire çevirelim. Evet, eksiyi aynen yazdım. iki kere iki dört, bir daha beş. Eksi beş bölü iki olur. Gençler bunu çarpmaya göre tersi demek. Payla payda yer değiştirir. Eksi iki bölü beş olur. O halde buradan x'in değerini eksi iki bölü beş olarak yazarız. Bunu gençler şimdi bir bölü iki ile çarpacağım. Evet, x çarpı bir bölü iki dediği için x yerine eksi iki bölü beş yazdım. Çarpı bir bölü iki diyoruz. Buradan gençler iki ile bölersem, evet eksi unutmayacağız gençler, unutmayalım. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm bir. Eksi bir ile biri çarparsam eksi bir bölü beş kere bir beş yapar. Eksi bir bölü beş yanıtını A seçeneğinde işaretleriz. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Eksi dörtten bir bölü dört e, rasyonel sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olmaz diye soruyor. Gençler doğal sayı biliyorsunuz sıfırdan evet, bir, iki, üç diye devam eden sayılardı. Öncelikle eksi dört tam bir bölü dördü bileşik kesir olarak yazarsak dört kere dört on altı, bir daha on yedi, eksi on yedi bölü dörttür gençler. Peki arkadaşlar ben bunu hangisiyle çarparsam diye düşünüyorum. Bakın paydadaki gençler burada amacımız şu. Zaten eksi bir sayıyla çarpmamız gerektiğini biliyoruz. Paydadaki dördü de ne yapmamız gerekir? Paydadan yok edecek şekilde, yani pay kısmında daha büyük bir sayı veya dörde eşit bir sayıyla çarpmam gerekir diyorum. Bakın burada gençler eksi iki ile çarptığımızı düşünelim. Eksi on yedi bölü dördü eksi iki ile çarpacak olursam şöyle yapalım gençler. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm eksi bir. Eksi on yedi ile eksi biri çarparsam on yedi bölü iki olur gençler. Bakın ne yaptık? Doğal sayı elde edemedik ama diğerleriyle çarpmış olsaydım e, sonucumuz doğal sayı olurdu diyoruz. Peki gençler beşinci sorumuzla devam edelim. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin çarpma işlemine göre tersi yoktur diyor. Gençler çarpma işlemine göre tersinde payla payda yer değiştiriyordu. Evet, eksi üçün gizli paydası bir vardı dersem gençler bunun çarpmaya göre tersi eksi bir bölü üçtür. E, B seçeneğinde eksi bir bölü üçün çarpmaya göre tersi payla payda yer değiştirir ve eksi üç bölü birden eksi üçtür. E, eksi birin gençler gizli payda bir var dersem evet, payla payda yer değiştirirse yine eksi bir bölü birden eksi birdir. Şimdi gençler sıfırın gizli paydası bir var dersem bakın bir bölü sıfır olarak yazarsak gençler payda da sıfır olduğu zaman ne oluyordu? Tanımsız oluyordu.
Evet, bu tanımsız bir sayı olacağı için e, sıfırın çarpma işlemine göre tersi olmaz diyelim. Evet, devam edelim ve altıncı sorumuza bakalım. Yukarıda verilen modellemeye ait işlem aşağıdakilerden hangisidir diye sordu. Şimdi gençler yatayda dikkat edelim. Bakın şöyle yatayda dikkat edersek bir, iki parçaya ayrıldı. Yatayda bakın sadece boydan boya boyalı olan biri var. Yani bir bölü iki ile yatayda bir bölü iki idi. Dikeyde gençler bakın şöyle görelim. Şurası bir, iki, üç parçaya ayrıldı. Evet, ikisi boyalı bakın bu bölgeli bu bölge boyalı. iki bölü üçü çarpacağız. Bunu da gençler bir kere iki, iki, iki kere üç, altı yapar. O halde bir bölü iki ile iki bölü üçü çarpıp iki bölü altı sonucunu bakın B seçeneğinde görmüş oluruz. Evet, yedinci sorumuza devam edelim. Yukarıda verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi verilmiş olamaz diye soruyor. Gençler e, burada çarpma işleminin özelliklerinden faydalanacağız. A seçeneğinde çarpma işleminin yutan elemanı diyor. Bakın sıfır gençler çarpma işleminde yutan elemandı. Bu A seçeneğinin uygulanmış halidir. Çarpma işleminin ters elemanı gençler beş bölü dördü e, çarpma işleminin tersine göre yani dört bölü beşe çarparsam bakın bu B'nin uygulanmış halidir. Evet, beş bölü dördün çarpmaya göre tersi dört bölü beştir. Peki çarpma işleminin gençler etkisiz elemanı bakın burada bir etkisiz elemandır. Evet, bu da D'nin uygulanmış hali ama birleşme özelliğinden bahsedemeyiz. O halde C şıkkı burada sorumuzun yanıtıdır diyoruz. Evet. Verilen işlemin sonucu hangisidir diye sordu. Şimdi sevgili gençler şöyle çizgimizi alalım. Şimdi kesirleri incelediğimiz zaman bakın dörtleri görüyorum, beşleri görüyorum. O halde sağa yatık şekilde biz bunları sadeleştirebiliriz. Buralarda ne kalır arkadaşlar? Sadeleştirdiğim zaman dördü dörde böldüm bir kaldı. beşi beşe böldüm bir kaldı. altı altıya bölünürse bir kalır. O halde pay kısmında üç, paydada da yedi kalır. üç bölü yedi sonucunu A seçeneğinde işaretleriz. Evet, dokuzuncu sorumuza devam edelim. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir dedi gençler. Bakın toplama işleminden eksi üç bölü beşten gençler altmış tane. Evet, toplanmış. O halde altmış tane eksi üç bölü beşi toplamak demek. altmış çarpı evet, toplamayı gençler çarpmaya çevirirken tane demek çarpma demekti. altmış çarpı eksi üç bölü beş olarak yazıyoruz. Buradan şey, gençler şöyle yapalım. beşe böldüm bir, beşe böldüm on iki. on iki ile eksi üçü çarparsam eksi otuz altı sonucunu elde ederim. Ve Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, onuncu sorumuza devam edelim.
Sayı doğrusunda gösteren x ve y rasyonel sayıların çarpımı hangisidir diye sordu. Gençler öncelikle x'e baktığımız zaman eksi bir ile eksi üç, e, eksi iki arasında. O halde eksi bir tam diyelim. Evet, bir, iki, üç parça ayrıldı. Paydaya üç yazdım. bir ikinci adımda gençler eksi bir tam iki bölü üçtür. Bunu bileşik kesire çevirecek olursam üç kere bir üç, iki daha beş. Eksi beş bölü üç olur. Y'ye geldiğim zaman gençler iki ile üç arasında iki tam iki parçaya ayrıldı ve birincisi. Evet, bunu da bileşik kesir olarak yazarsak beş bölü ikidir. Evet, bizden bu ikisinin çarpımını istiyor. Eksi beş bölü üç ile beş bölü ikiyi çarpıyorum. Eksi yirmi beş bölü altı sonucu olur diyoruz. Ve Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. on birinci sorumuzda yukarıda verilen tabloya göre yeşil boyalı kutularda yazan ifadelerden kaç tanesi yanlış bulunmuştur diyor. Gençler rasyonel sayımız eksi üç bölü dokuz. Biz bu eksi üç bölü dokuz sadeleştirecek olursak üçe bölelim. Aslında eksi bir bölü üçtür. Evet, bunun gençler toplama işlemine göre tersi demek işaret değiştirmiş haliydi. Bakın bu sayımızı eksi bir bölü üç olarak yazalım. E, toplama işlemine göre tersi ne olması gerekir? bir bölü üç olması gerekir. O halde bu ifade yanlıştır. Eksi bir bölü üçün çarpmaya göre tersi payla payda yer değiştirirse eksi üç bölü birden eksi üç olması gerekiyordu. Bu ifade de yanlıştır diyorum. Eksi dördün gençler e, toplam işlemine göre tersi dört yapar, işaret değiştirir. Bu ifade doğrudur. Eksi dördün çarpma işlemine göre tersi gençler ne yapmam gerekir? Gizli paydası bir var dersem eksi bir bölü dört olması gerekiyordu. Bu ifademiz de yanlıştır. Evet, öncelikle bir tam bir bölü ikiyi bileşik kesir olarak yazarsam üç bölü ikidir. Gençler toplamaya göre tersi bakın işaret değiştirdi. Eksi üç bölü ikidir, doğrudur. üç bölü ikinin toplama, e, çarpmaya göre tersi payla payda yer değiştirir ve iki bölü üçtür. Bu ifade doğrudur. Bizde kaç tane yanlış var diye sordum. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane yanlış var. O halde C şıkkı bu sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, on ikinci sorumuzda evet yanda verilen dikdörtgenin alanını istiyor. Gençler alan için evet kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorum. dört bölü üç ile bir tam bir bölü ikiyi çarpacağız. Biliyorsunuz gençler tam sayılı ifadeyi çarpma yapabilmek için öncelikle evet bileşik kesire çevireceğim. dört bölü üçü yazdım. bir tam bir bölü iki de üç bölü iki demektir. Buradan şöyle yapalım. üçe böldüm bir, üçe böldüm bir. Evet, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. O halde iki bölü birden evet, iki birim kare olur. Ve sorumuzun yanıtı B seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet, on üçüncü sorumuza geçelim.
Evet, işlemin sonucu hangisidir diye sordu gençler. Öncelikle bakın burada çarpma işlemimiz var. Çarpma işlemini öncelikle halletmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. bir ile eksi üçü çarparsam eksi üç bölü, evet, iki ile beş çarpıyorum. Eksi üç bölü on oldu bu işlemin sonucu. Evet, arada eksi eksi diye yazalım. Eksi eksi bir bölü on diyorum. Gençler iki eksi yan yana gelince artıya çevirelim. O halde eksi üç bölü on ile bir bölü onu toplayacağım. Paydalar aynı olduğu için eksi üç ile biri topluyorum. Eksi iki bölü on olur. Verilen seçeneklerde gençler bakın sadeleşmiş halini görüyorum. ikiye bölersem eksi bir bölü beşe eşittir. Bunu da Denizli seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. on dördüncü sorumuza devam edelim gençler. Yukarıda verilenlere göre x çarpı y kaçtır dedi. Gençler x'i beşi bir bölü iki ile çarparak elde ediyorum. Gizli paydası bir var dersem beş kere bir beş, bir kere iki iki, x'in değeri beş bölü ikidir. Y'ye geldiğim zaman gençler beşten bir bölü iki idi. Bunu e, çarpma işlemi yapabilmek için bileşik kesir olarak yazarım. iki kere beş on, bir daha on bir bölü iki. O halde y ile bunu çarpıyoruz. Bakın x çarpı y diyelim. beş bölü iki x'in değeriydi çarpı on bir bölü iki. Evet, beş ile on biri çarpıyorum gençler. elli beş bölü iki kere iki dört yapar. elli beş bölü dört yanıtını da A seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam edelim. Yukarıda verilen işlem aşağıdakilerin hangisine eşittir dedi. Gençler işlemi şöyle yapalım. Bakın kesirle, e, rasyonel sayılarda çarpmayı çıkarma üzerine dağıtarak yapacağım. O halde bir bölü dörtte bir bölü ikiyi çarpacağız. Bakın bir bölü dört çarpı bir bölü iki diyorum. Eksi, evet arada çıkarma olduğu için eksi dedim. bir bölü dörtte bir bölü üçü çarpıyorum. Evet, aradığımız ifade bu olması gerekiyor. Evet, bunu da nerede görüyorum gençler? Evet, bir bölü dört çarpı bir bölü iki ve bir bölü dörtte bir bölü üçün çarpımını gençler B seçeneğinde görüyoruz. Evet, on altıncı sorumuza geçelim. Aşağı, e, verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir dedi. Gençler burada öncelikle bize verilen sayıları inceleyelim. Bakın burada çıkan sayı dokuz bölü iki. Daha sonra sekiz bölü iki. Gençler yedi bölü iki. Dikkat edersek pay kısmı sürekli gençler azalıyor. O halde gençler bu aralarda bir yerde ne olması gerekir gençler dikkat edersek? Evet. bir eksi arkadaşlar yedi bölü iki, altı bölü iki, beş bölü iki derken evet burada gençler iki bölü ikiye denk geliriz. birden iki bölü ikiyi çıkarmak demek bir eksi birden bakın gençler bu ortalarda bir yerde sıfır sayısı olacak. sıfır biliyorsunuz çarpma işleminde yutan elemandı. O halde buradaki bütün sayıları evet ne yapmış olacak çarpma işleminin kuralına göre yutarak sonucu sıfır olarak elde edeceğiz diyoruz.
Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.